Legal matı 1700'lerde Fransız satranç oyuncusu
François-Antoine de Le Gall de Kermeur.
tarafından bulunmuştur. 1730 ve 1755 arasında dünyanın en iyi oyuncusu kabul edilirdi Legal. Paris'teki bir kafede maçlarını oynardı. Bu kafenin ismi Café de la Régence. Burası Rousseau, Diderot, Marx gibi isimlerin takıldığı bir kafeydi.
Şahmat.
Satrancın merkezi olan bu kafe ki Morphy, Philidor, Anderssen, Legal gibi isimler burada oynardı. Aydınlanma fikrinin de merkezlerinden biriydi. Kahve, romantizm ve satranç.
Özgür düşünebilen akıllara içelim dostum.
Legal matının ilk kez oynandığı maç da bu kafede oynanmıştır. Yıl 1750'dir.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber oldukça klasik ve bilmemiz gereken bir pozisyon legal matını sizlere göstereceğim. E4, E5, at F3, at C6 ve taş gelişimleri her iki taraf adına da devam ediyor. Fakat erkenden atımızın açmaza alınması ve henüz pozisyonda filin oyuna çıkmaması, diğer atın tahtada G8 karesinde olması sonrasında beyazlar at çarpı E5 alıyor ve vezir fedasında bulunuyor. Açmazdaki taşımızı E5'e geliyoruz. Eğer ki siyahlar vezir fedamızı kabul ederse fil çarpı F7, şah E7 sonrası at D5 ile beraber 3 tane taşımızın çok uyumlu çalışması sonrası siyah şahı mat etmeyi başarıyoruz. Burada öğretici olan detay sahte açmazların, yani şah dışında yapılan diğer taşlarımıza yapılan açmazların sonsuza kadar devam edemeyeceği. Unutmayın, biz açmaz yaptığımız zaman zaten açmazda atını hareket ettiremez diye düşünmemeliyiz. Çünkü şah dışında diğer taşlara yapılan tüm taşlarda istedikleri zaman taşını hareket etme özgürlüğüne sahipler. Böyle bir seçenekleri var. O yüzden her zaman açmaz açılabilir. Yani bu atı ya da açmazdaki taşı hareket edebilir diye dikkatlice bazı pozisyonları araştırmalıyız. Evet, bu da bu konuda çok değerli bir örnek. Şimdi gelin benzer bir pozisyona gidelim. İkinci pozisyonumuz bu sefer yine taşların geliştiği bir oyun ortası ve at çarpı E5 ile bir vezir fedası daha tahtada. Tabii ki burada iyi bir hesaplamaya ihtiyacımız var. Çünkü diğer türlü iyi bir değişim beyazlar adına olmayacaktır. Fil çarpı D1 sonrası fil B5 şahla pozisyonda siyah şah baskı altında.
Atlan kapatması bir seçenek olabilir. Fakat fil çarpı D7, vezir D7, at D7. Buradaki değişim sonrası beyazlar bir taş önde kalmayı başaracaklardır. Biraz geri gelelim. Vezirle kapatması da aynı noktada yine beyazlara bir taş avantajı sağlayacaktır. Ve gelelim üçüncü ve en etkili olan C6 hamlesi. Piyon C6'ya geldiği zaman buradaki yolu kapatsa da D çarpı C6 ile beraber hala tehlike devam ediyor. Çünkü bir sonraki hamlede C7 ile beraber açarak şah çekerek tekrar vezir istenebilir ya da diğer kuvvetli olan C çarpı B7 ile bunu beyazlar sağlayabilir. Vezir C7, yani piyonu sürmesini engellemeye çalışsa da biz C çarpı B7 alabiliyoruz. Şah kaçtıktan sonra bir ihtimal buraya alıp vezir alma düşüncemiz olsa da çok daha değerli olan at F7 hamlesiyle, yani diğer şah çekme pozisyonu araştırarak mat yapmayı başarabiliriz. Umuyorum sizler adına değerli iki farklı örnek olmuştur. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.